Meryemsuğra, oyun alanına mı geldin? Evet. Evet. İlk hangisini oynamak istersiniz?
Ben ne oynayacağım bilmiyorum.
Mesela bu ne diyor? Süper yarış diyor. Bunu oynayalım mı? Tamam. İlk köstebek oyununu oynayalım. Aa, bu kartla mı çalışıyormuş? Bunu yap basalım mı? Hadi bakalım. Başlayalım çocuklar. Hadi MeryemSuğra bak orada maviyle. Hemen vur hepsini yakala. Bak bu turuncuya vur. Vuramıyorsun hiçbirini ama. Hadi hadi başaracaksın. Aferin. Evet vur hadi vur. Eymen. Hadi.
Korkuyorum. Ama korkuyorum.
Tuşa basarak ilerlemen gerek. Neden korkuyorsun MeryemSuğra'cığım?
Ya nerede? Ya nasıl oynayacağım?
Bak.
Korkuyorum.
Çok mu eğlenceli? Bak onu ileri ittirmen lazım.
Korkuyorum.
MeryemSuğra'cığım neden korkuyorsun? Korkma bak Eymen de yanında.
Nasıl oynayacağım?
Bak oradaki tuşu ileri ittir.
İndir beni. İndir.
İnmek mi istiyorsun? Neden? Çok mu korkunç?
Bilmiyorum ben. İndir. Korkuyorum. Ya. İndir. Ya.
Neden korkuyorsun? Korkacak hiçbir şey yok. Korkma lütfen.
İndir. İndir. İndir.
Hadi bakalım.
İndir.
Arkadaşlar MeryemSuğra çok korktu. O yüzden başka bir oyun oynayacağız onunla. Hadi koş. Eymen de bu sırada oyununu oynar. Sen yarış oyunu mu oynayacaksın? Bunu mu oynayacaksın? Bir ne de? Şöyle oynayamaz ki. Ama senin bunlara yaşın yetmez ki. Bunlar abi oyunları. Tamam mı? Gel biz seninle başka bir oyun oynayalım. Gel. Mesela top atmacı oynayalım seninle. Gel. Hadi koş top atmacıya gidelim. Hayır bu top atmaca değil, bu buz hokeyi. Eymen. Çocuklar deniz altına binmek ister misiniz? Hadi deniz altına binin.
Ya ben de.
Bizim çocuklar arkadaşlar su altına daldılar şu anda.
Tesadüf.
Bütün botları batıracaklar. Vur Eymen.
Bum bum bum. Bum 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 bum.
Eymen'cim onlar yukarı çıkmanı sağlıyor.
Bu yukarı mı?
Onlar yukarı aşağı yapmanı sağlıyor. Bak vur onları. Vur vur ateş. Ama neden ateş edemiyorsun Eymen'cim?
Ateş nerede?
Vur onu. Ateş et.
Ateş.
Öyle ateş edilmiyor ki ama Eymen.
Kapattım.
Hadi bakalım Eymen. Deniz altına in. Oradakileri gemileri gözetle.
İn buradan.
O füzeleri attın Eymen. Aferin at bir daha. Aferin birini batırdın. Hadi koş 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 onu da batır.
Oo, kimse benden kurtulamaz.
Onu da bir daha vur.
Oo.
Batır onu. Oley birini batırdık.
Bom bom bom.
Bir daha vur.
Bom kafasına vuracağım.
Vur.
Kafasına vurdum.
Oo uzaktaki gemiyi vurdun Eymen. Hadi bir daha bir daha vurabilirsin. Eymen'cim biraz da Meryem Sura oynasın mı? Hadi Meryem Sura'cığım ateş et. Ateş et. Bak oradan ateş edilmiyor. Bak buradan ateş ediliyor. Göstereyim mi sana yerine? Bak buradan.
Ben basket oynayacağım.
Arkadaşlar Meryem Sura tüm her şeyi ateş ediyor.
Ay yardım. Bu yardım.
Evet. Yangın. Ama nişan mı alman gerek? Oo, kocaman gemi geliyor. Onu da batır. Bir daha sık. Bir daha.
Bom.
Bir tane daha sıkarsan batabilirdi. Ama kaçırdın. Süre bitti böyle.
Bunları oynayacağım.
Arkadaşlar Meryem Sura yüz elli puan topladı. Aferin.
Basket. Evet artık geliyor.
Evet.
Hadi.
Başka oyunlara ne dersiniz?
Ben basket.
Tamam. Meryem Sura'cığım sen ne oynayacaksın? Basket oynayalım mı?
Basket oynayalım.
Hadi gel bakalım. Çocuklar basket oynayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. O büyüklere göre Meryem Sura'cığım sen gel çocuklara göre oynayalım seninle. Hadi bakalım. Baş.
İlk ben oynayacağım.
Hadi bakalım. Basayım mı?
Ben, ilk ben.
Bakalım. Bir dakika start'a basalım. Eymen toplar. At bakalım basket. Eymen atamadı. Aferin Eymen'e. Bir puan. Hadi Meryem Sura'cığım sen de at. Sıra sende. Yok. Meryem Sura atamadı. Eymen attı. Eymen bir daha at Aa, atamadı Eymen bu sefer. Meryem Sura da atamadı. Eymen yine atamadı. At bakalım Meryem Sura'cığım. Evet saçını taştı.
Hadi basket yürü.
Hadi bakalım Eymen aferin.
Oo, aferin Eymen. Hadi bakalım. Hadi bakalım Eymen at. Süren bitecek. Suray. Meryemsuğra gel sen de at. Hadi bakalım gel sen de at basket. Eymen çok az zamanı kaldı, at basketlere. Hadi. Hadi bakalım. At Meryemsuğra. Hadi gel yardım edeyim ben sana. Gel at. Gel kucağıma gel. At. At bir tane. Aferin. Attın basket at. Ya bunları bırakalım. Sen hala denizaltıyla mı oynuyorsun? Evet. Hadi bakalım. Batırır adamları.
Aa, gene de gitti.
Hadi bakalım. Gitti mi?
Gitti.
Hadi gel başka şeyler yapalım.
Korkacak kız mı?
Beş mi? Meryem Suracığım. Güzel. Aha. Meryem Suracığım, treni çok beğendim. Çok mu güzel? Tamam. Tatlış bir tren. Eymen. Eymen yapma öyle şeyler. Çok tehlikeli. Hadi Meryem Suracığım. Yanıyormuş bunun. Çok güzel. Harika bir tren bu. Bak trafik ışıkları da var.
Hayır. Kırmızı kırmızı. Kırmızı.
Yeşil, kırmızı. Aa, bir sürü renk var. Çok güzel değil mi bu? Evet. Hadi bakalım. Oo, Eymen çok hızlı koşuyor trenin etrafında. Hadi bakalım. Hadi bakalım Meryem Suracığım. Çok mu hoşuna gitti?